Merhabalar arkadaşlar, Modern Warfare bölüm 1 ile devam edelim oyunumuza. Moskova, Rusya. Moskova'daymışız biliyorsunuz arkadaşlar. Call of Duty Rus oyunu.
The more things change, the more they stay the same.
Genelde Nazilerle kapışıyorlar.
On your shift, new players slip in.
World at War'dan da bildiğiniz gibi.
Power a place to rest its head.
Yalnız oyunun bayağı bir şey yüksek ya. 500'lere çıkıyor FPS. Bilgisayarı bayağı zorluyor.
Which has no address for it.
Videoyu çekerken de bilgisayar kapandı demek ki termal macun değişim zamanı gelmiş bilgisayarın.
And here I am seeking to bring down one end.
Muhtemelen işlemci ısındı. Bu arada ufak bilgiler de verelim arkadaşlar, oyun oynarken her şeyi oyun oynamak değil biliyorsunuz, bilgisayarın bakımı, bilgisayar sorunlarını giderme. Bilgisayarınızı oynarken bir süre sonra, oyun oynarken bir süre sonra kapanıyorsa arkadaşlar, ya işlemci fanınız çalışmıyordur, soğutma yetersizdir ya da termal macununuzun, işlemcinin üzerindeki termal macunun ömrü bitmiştir. Onu değiştirmeniz gerekiyor, yenilemeniz gerekiyor. Yani en büyük muhtemel iki sebepler bunlar arkadaşlar, aklınızda olsun. Böyle problemlerle karşılaştıkça ben size bilgi aktarmaya devam ederim. Evet, çatışmaya başladık. İlk çatışmamızı gerçekleştirelim. Çekil oğlum, o ne dalga var be. Bomba atıyor şerefsizler, bak bak. Ne güzel be, ay maşallah. Adamları görüyoruz be. World at War biraz karanlıktı. Evet. Press 3 bastık ve bomba atara geçtik. Güzel, sallayalım bir bomba bakayım. <laughs> Hey yavrum, o da güzeldi.
Hunter 2-1, this is Warlord.
Sıradaki
Solid copy. I have Devil 1-1, flight of 2, F-16s online, stand by for
kim var orada? Biri bazuka atıyor şerefsizin biri. Gider mi oraya kadar bomba atar?
Warlord, this is Devil 1-1, flight of 2 F-15s, time on station 15 mics, holding at 3 Sierra Northwest, holding area night, carrying 2 kilograms
Evet, bayağı gidiyor.
standing by.
Şu merdivenden inene. Ha. Target görev geldi.
Solid copy, Hunter 2-1. Rolling in now.
Bombamız bitti herhalde. Kaçtı mı la araba? Köprü kapanıyor, evet. Köprü kapanıyor. Köprü kapanır, biz de çıkarız herhalde. Çekilin la oradan. Kaçsanız oğlum, adamlar kaçacak. Adamlar sanki pikniğe gelmiş ya, oturuyorlar, yaymışlar orada. Çay da vereyim mi? Koş koş, sallanma.
Hep arabaya binin. Sakın bizi alırsınız. Ne yapıyoruz? Ha, arabaya biniyormuşuz abi. Lan dur bakayım. Evet. Ah, yapıştır hemen silah arkadaş. Şu savaş oyunlarında nedir çektim. Bir oturup da şu arabada rahat rahat gidemedik. Hemen silah.
The one at 1 o'clock.
Hadi yürüyün, ne bekliyorsun? Helikopter. Uuu. İndirebilir misin? Kuşlara bak lan, insandan büyük.
Task force?
Binayı indirdi. Binayı vurmadım o. Aha. Ulan kuş dedik. Kuşların olduğu bina çöktü değil mi? Ne göz varmış bizde de ya.
Here 2, breaking away. Copy, Hunter 2.
Scrum Stamper. Bizim adam bunlar, bizim adam. Hadi dağıtalım şu şehri. Yalnız Arapça yazılar yazıyor. Sevmedim bu işi ben.
You see anything?
Yol yok oğlum, nereye gidiyorsun? Okuyamadık da. Vah. Hunter 2, Avcı 2-1. Elizabeth Sokağı.
Hunter 2-1, proceed with caution.
Arkadaş az uzun tut şu yazıyı. İngiliz miyiz biz, nereden bilelim ya?
Watch those alleys.
Yürü git lan.
3 foot mobiles, 12 o'clock.
Park. Biz nereye geldik sorması ayıp.
Negative. They're just watching us.
Bunlar kim?
If I go you, we can shoot him.
Anahtarcı. <laughs> Biri ateş etti.
All Hunter Victor. This is Sergeant Foley. Prepare to engage. We're taking sniper fire from multiple directions.
Atış başladı. Çatıya mı? Yedik. Bir darbe yedik, bir darbe. Gerine gidiyorsun oğlum. Öne mi bakacağız, arkaya mı bakacağız? Her yerde adam var.
Başka bir ateş. Yürü oğlum yürü. Görmüyorum, bir yerden ateş geliyor ama. Yine yedik bir şey. Saklan oğlum saklan. Ha işte bırak arabayı marabayı, bana böyle şeyler ver. Lan ne görüyor ne atıyor. Arkadan bir aha. Şerefsizler binalarda lan. Arkadan da bir atış geliyor. Arkadakini bir bulabilsem. Öldü herhalde. Follow, takip et. Adamlar girmiş binanın içine, biz de meydandan adamlarla kapışıyoruz. Ya şu kırmızı oluyor ya, ayar oluyorum arkadaş ya. Q A. Ne istiyorsun? Kaçma şerefsiz kaçma. Cama ateş ediyorlar. Follow, takip et. Kim o? Team lideri. Bir bomba atayım size ben. Çekil oradan. Lan tam nişan aldım. Hain misin oğlum sen? Sınıf burası. Dur bakayım, anormal bir durum var mı? Follow, takip et. Önden gitme, takip et diyor. Hep saklanın zaten. Bak yine önümde durdu ya.
Hunter 2-1, this is Hunter 2-3. Thanks for the assist. We're leaving on Hunter 3's Humvee. Over.
Yerden atıyor ya. Şerefsiz sana. Ne tarafa? Acele et biraz, kaldır bir taraflarını ya. Kimi takip ediyorsun? Kafana göre takıl. Temiz tane ateş geliyor hala. Bir çekil de ben geçeyim ya.
Hunter 2-1 actual, this is Overlord.
Görev tamamlanmış, oyun kaydedilmiş. Bakacağız şimdi öyle mi?
Solid copy, Hunter 2-1 actual. Proceed with caution to your rally point. W's may still be in the area, over.
Sağdan mı soldan mı? Sol kapalı, sağdan gidiyoruz mecbur. Kaçtı şerefsiz. Yetiştiremedik. Bizim adamlar. Ya bir yürü git. Değilmiş ben de. Bizim adam diye vurmuyorum ya. Sen kimsin? General Shepard. Shepard. Evet arkadaşlar, bölüm 1'i bitirdik. Call of Duty Modern Warfare 2'nin bölüm 2'de tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.